Selamlar dostlarım, Killer Bee'nin en sevdiği kanala hoş geldiniz. Ben Bucky, bugün sizlerle birlikte Minecraft OneBlock Skyblock'a devam ediyoruz. Şimdi biraz seste, görüntüde vesaire kalitelileşme görebilirsiniz. Güzel şeyler oluyor gibi. Onları bir deniyorum şu anda. Bu bölüm ne yapacağız şimdi? Günün sorusu da bu. Ben de bilmiyorum ama yanlış hatırlamıyorsam köylüler çıkacak burada. Adamızı şu tarafa doğru, yani şöyle genişletip, aslında şöyle yapsak daha iyi gibi. Tam baktığı yöne doğru oluyor çünkü. Şu tarafa doğru genişletiriz şu adacığı. Oraya köylüleri yıkarız. Sonra buraya ne yaparız? Şu tarafı biraz uzatırız. Orada demir farm yaparız ama o sonraki bölüme kalır yüksek ihtimalle. Biz şu anda sadece şurada köylü yerini ayarlayacağız. Köylülerin kalacağı yeri ayarlayacağız daha doğrusu. Meslekleri ayarlar mıyım şu anda bilmiyorum. Ve elimizden geldiği kadar da şey yapmaya çalışacağım. Tarla. Tarlayı da bu tarafa doğru yaparım belki. Bilemiyorum. Bir yandan da karanlık oluyor. Uyuyalım. Şurada canavarlar birikiyor. Onlara da bakarız bir. Hatta giderek bir kılıç yapacağım ben. Neyse biraz kazalım. Belki bir tane elmas çıkar. Direkt elmastan yaparız belki. Bilmiyorum. Ben bu arada bambuları buraya koydum değil mi? Bir tane de ender incisi çıktı bu arada giderek. Bir tane de yumurtamız var. Oraya bakmıyorum bile. Ender Pearl'e gerek duymadığımdan dolayı direkt harcadım. Biraz ağzımda şivem kaydı. Kusura bakmayın. Kaselerimi de doldurup hızlıca bir kazma işlemine başlayacağım şimdi. Aha, lama çıktı ama bizim orada bir tane lamamız var. Ama onlarda sandık taşınmıyor. Ama yine gerek yok ya. Hiç gerek yok. Yalnız ne elmas ne demir hiçbir şey çıkmıyor. Şu ana kadar sadece maden namına şey çıktı. Adı neydi bunun? Kızıltaş. Seni alalım mı ya biz? Seni alalım. Pardon. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Aa, bir dakika, ben bunu içeri koysam da bir faydası yok ki. Aha bak, şüpheli kum. Mesela bunları nasıl kazıyorduk ki bunları? Fırça yapmamız lazım. Fırça nasıl yapılıyor? Aa, bundle da yapabiliyoruz lan. Neyse, çok bir işimize <laughs> yaramaz şu anda gerçi. Aha, ilk köylümüz. Şimdi seni bir kayıya bindirmemiz lazım. Bizim bol bol kayığımız var zaten. Şöyle koyabilir miyim? Dur, yanlış oldu bu. Seni bindireceğiz buna. Şöyle yaklaştırıyorum bunu sana doğru. Sen de buna binersen ne mutlu Türk'üm diyene.
Hadi. Bindi. Güzel. Şöyle götürelim bunu. Oo, bir dakika. <laughs> Şuradan gitsek sanki daha iyiydi. Şöyle gidelim. Seni burada bırakacağım. O tarafa da çok yakın olmasın. Aa, oradaki yaratıklar silinmiş. Bu kötü biraz. Neyse. Aha tamam, şüpheli kum. Bakıyoruz bir şey çıkacak mı? Çıkıyor. Ne çıkıyor? Barut çıkıyor. O da güzel bu arada. En azından bir şey çıkıp çıkmadığını öğrenmiş olduk. Her şey elmastan bir kürek demirden ya, biraz ırkçılıyor gibi hissediyorum ki. Abi. <laughs> Göz göre göre kırdım bir de ben onu. Aha buğday güzel. Bu ne? Eşek. Hiç gerek yok sana, biliyor musun? Hem de iki tane var bir de. Abi bir tane hayvanımızı çiftleştirebiliriz ve ben bunu koyunlardan yana kullanacağım. Hop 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 cigerim, sakin ol. Koyunlarım gelin. Sen bir, sen de iki. Hadi bakalım. Bizim diğer tavuk nerede? Tam şurada. Bakalım, çıkmadı gene. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Aa, armadillo. Sen direkt çıkabilir misin buradan? Çıkamazsın. Neyse, seni şöyle çıkartalım. Sen nerede takıl biliyor musun? Sen git bizim adada takıl. Depo adasında takıl sen. Aslında bir slab koysak oraya güzel olabilir ya. Emin olamadım şu anda ama. Ben bir slab yapayım koyayım, kafamda rahat olur en azından. Tamam abi, Enderman'lerin neden geldiğini şimdi anladım. Hani suya düşüyorlar ya. O yüzden. Ama ben seni oraya doğru göndermiştim. Oğlum bunlar çok tatlıymış lan. Fareye benziyor biraz ama tatlı. Şöyle yapacağım. Creeper'lar patlamasın diye. Ha tüccar. Aa! <laughs> Tamam güzel. Bekle, sen kaybolma diye seni ben bir kayıya oturtacağım. Sen yenilenmiyorsun gerçi ama olsun, senden yararlanırız biz. Ben ne arıyorum? Ha tamam. <laughs> Ben ne aradığımı unuttum. Seni bir bindirip götüreceğim ben. Tamam mı? Ama sakın alınma. Ve herkese yapıyorum ben bunu. Bir sosyal deney gibi düşün bunu. Başarılı şekilde geçersen yaşamına izin veririm. Tamam, hızlıca şu ağaçları da toparlayacağım ben. Bu arada şunlar büyümeyecek galiba ya. Hiç bilemedim ama. Şimdi biraz da yemek alacağım şuradan. Ondan sonra... Abi bu çok uçlarda dolanıyor. Abi bu kapanmış hali bunun şeye benzemiyor mu lan? Ben 10'in saat kapsülüne. Köylüler için yer yapacağız dedik ama o ağaçlar bir tık bozacak gibi. Neyse, kaç gideceğim bilmiyorum bu arada.
Bu arada boydan boya yapacağım da hani şey olarak boydan boya olacak. Zaten ben çok köylü kullanan biri değilim. O tarafta direkt geniş bir alan yaparız. Orada kalır köylüler. Bu tarafta da işte tarlalar olur ya. Acaba direkt toprak satan köylü var mı veya çakıl? Çünkü ikisinden herhangi biri bize sınırsız toprak kaynağı olmuş oluyor. Orayı ışıklandırmadan işime devam etmeyeceğim bu arada ve lütfen uyuyor olabileyim. Şimdi şu ağacı buradan kaldıracağım. Bizim bayağı bir slab'e ihtiyacımız var. Bunların bir tur daha büyümesi de gerekebilir. Yarım stack'ini çevireceğim. Hop tamam. Mis. Ama bir tur daha <laughs> kesmem gerekiyor şurayı. Burada bayağı kemiğim olması lazım. Evet. Yarısının yarısını alacağım. Ki fazla bile geleceğini düşünüyorum bunları.
Sen bir orospu çocuğusun.
Bu hazır elim boşken şu ağacı da keseceğim ben. Ne yapacağız biliyor musunuz? Buradan şöyle o 16'ya kadar çevreleyeceğiz. Buradan da gideriz. Aa bir dakika, tam tersi yapalım mı? Tam tersi yapalım çünkü bu şeye yakın ya. Şimdi Iron Golem doğar mı o sistem bozulabilir biraz belki. Ama bozulmayabilir, bilmiyorum. O yüzden bu tarafa doğru yapalım bence. Şimdi kalan odunlarımı da bir şey yapacağım. Ondan sonra bunları çit yaparız. Şuraları da hızlıca şey yapacağım. Şimdi buraya toprak getireceğim. Biz bu alanı çok kötü <laughs> ayarladık. Bu kadar yere gerek yoktu ya. Onu düşündüm şimdi. Şu kadar yere hiç gerek yoktu. Buraya karpuzla bal kabağı ekeriz. Biraz daha şöyle uzatır. Şey ekeriz. Buğday. Nasıl fikir? Bence gayet güzel fikir. Hadi yapalım. Aa, ama önce şunları bir çevirelim bence. Büyümedi. Ama sorun yok çünkü bizde zaten oldukça fazla kemiğim şey. Aynen. Hızlıca şu toprakları topluyorum. Sonra o dediğim balkabağı ve karpuz şeyini ayarlayacağım. Ha, bir dakika, buraya koymayacağız. Ama böyle de olur. Şimdi şurayla doğru orantılı <laughs> olsun bari. Madem orada onun hizasına böyle yaptık. Burada da bunun hizasına böyle yapalım. Yine şunu da kıracağım. Dip koyacağım. Şimdi bunun aynısını bir tane boşluk bırakarak yine buraya da yapacağım. Şimdi hızlıca şuraları bir çapalayacağım ben. Hızlıca gidip bunları da tohuma mohuma çevirip bunları da ekeceğim. Arada büyümeyen var mı? O da yok gibi. Bu envanterde kalabilir şimdi. Buraya nasıl yapacağız? Tam oluyor böyle. Şimdi şu şekilde gidiyoruz. Şimdi koyabildiğim kadar da buraya.
Toprak koyacağım. Daha doğrusu orta noktasına kadar şöyle koyalım bir. Bir buğday bir başka bir şey şeklinde ekeceğim oraya bu arada. Burası da topraklanmaya başlamış. Şunları bir yandan kırabiliriz gibi. Kemikleri alacağım bu arada ya. Biraz daha kemik kasalım. Direkt buradan her şeyi halledelim bence. Şimdi oradaki toprakları almaya gidiyorum. Bir yandan da koyunları bir tur daha evcilleştireceğim. Gider ayak ben sizde bir de kırpayım. Diğeriniz nerede sizin? O da burada. Benim kırmamam gereken... Tamam, şunu kırmayacağız. Kalanı gidecek. Şunların da çıktığını bir kere görsem rahatlayacağım da. Acaba şunların üzerinde çıkmıyorlar mı? Onu da bilmiyorum. Yani şu anda yapabileceğimiz bir şey yok gibi galiba. Sinir bozucu oldu biraz ya. Çünkü bize aslında satıyor. Ama bizim zümrütümüz yok. Şunu, ya bizim zaten yeterince kaplumbağa, kurbağamız var. O yüzden şunu öldüreceğim. Bunu içeri alacağım. Ve ben bunu okçu yapacağım. Bu sayede ne elde etmiş olacağız? Zümrüt. Zümrüt elde edince ne olacak? Buralara toprak ekeceğiz. Bir tık keyfim kaçtı ama ya. Ha. Güzel. Sana şöyle çubuk yapayım ben. Aa, dolandırıcı lan bu. Anında yaptı bir de. Ha. Ne kadar çok verirse o kadar iyi ya. Bunları da kıracağım bir yandan. Ama alasım da yok çünkü şimdi ya, neyse alalım ya, bir şey olmaz. Stoklar yenilendiğinde daha ucuza verebilir, bilmiyorum. Gel bakalım sen bir daha. Ha, bu kadar mıydı? Ya, o da iyiymiş, o da güzelmiş. Hiç yoktan iyidir. Bunların üzerinde çıkar umarım artık. Bilemiyorum. Ha dur, şunlardan da biraz kazdık, dur onları da koyalım. Ya bunları zaten çiftleştire çiftleştire oldukça fazla köylü elde ederiz. Zaten birkaç tane köylü bana yetecektir. Bizim bu armadillo hiç çıkarmıyor mu lan artık? Gerçi dur lan, şundan çıkartabiliyorduk herhalde bundan. Yani fazla yaptık galiba ama olsun. Şimdi sana takalım. Çok güzel oldu. Şimdi parlayan mürekkep balığının yumurtası çıkmış. Biz bunu yerleştirelim mi? Kalsın mı burada? Güzel de olur biraz. Umarım diğerlerine saldırmaz. Bu hala 64 istiyor. Yok babacan, vermem ben o parayı sana. Aha.
Nerede? Burada. Tamam. Yardım et lan. Abi bunlar ölmüyor. Hayır, sen saldırmana gerek yok senin. Abi kalkan çok dayanıksızmış. Abi hayır, ölmek istemiyorum. Abi nasıl? Abi ciddi misin ya? Ya 39 seviyeydim. Allah sizi kahretsin ya. Bir de abi nasıl oturmayabilirsiniz ki siz buraya? İnşallah bir şeyimi kaybetmedim. Yeni köylünün de çabuk çıkmasını istiyorum ya. Onu da direkt şeyci yapacağım. Adı nedir onun? Çiftçi yapacağım onu da. Sınırsız yemek kaynağımız olmuş olacak yani bir yandan. Ha tamam geldi. Bu şekilde bunu da götürelim. Bu niye balıkçı oldu ya? Abi senin mesleğin yok ki. Sen neyine şey yapıyorsun ya? Tamam senin de artık mesleğin var. Hadi bakayım. Ama ilkten balkabağı satan olmanı istiyorum ben. Balkabağının açılması için kalf olması gerekiyormuş. Ama o zaman şöyle yapalım. Tam ekmek alalım en azından. Hani bunları çoğaltırken işimize yarar. Bence ne yapalım biliyor musunuz? Şunları topla. Sadece karpuzcu oldu. Bazıları böyle hem karpuzcu hem bal kabakçı oluyor. Güzel oluyor da. Artık seni bekleyeceğiz küçük. Gidelim şundan bütün toprakları alalım. Ondan sonra başka ne alabiliriz? Şunları da alalım. Direkt seni de götürüyorum bak. Hiç onlarla ilgilenme bak. Tamam mis gibisin işte. Tamam. Güzel. Yalnız bu gene bal kabakçı olmazsa o zaman ne yapacağız onu düşünüyorum şu anda. Abi delireceğim. Vallahi delireceğim. Billahi delireceğim ya. Kazalım şurayı da bitireyim artık. Kapatayım şunu da ya. Abi canım sıkılmadı değil. Yalan yok. Abi daha köy çıkacak mı? Şunu da alın aranıza bakayım siz. Irkçılık yapmayın. Bu da bittiğine göre bizim de bölümümüz bitti.
Sen şimdi neredeyim, çılgın gecelerdeyim. Uzun bir seferdeyim, gücüm yetene kadar. Gonca güllerim vardı, burcu burcu kokardı. Rengi soldu sarar.